Emir. Emir. Alo. Emir. <laughs> Baga mı izliyorsun? Ben video izliyorum ya. Siktir git aşağı oluyor. Aç vuruz seni. Vuruyor mu? Tamam. Yeni bir Şimdi özür dilerim. Ben seni vurabiliyorum. Aynen. Aynen. Bir dakika lan. Yeni ha. bir şey Şimdi özür dileyim ben de. Bir Aynen. Aha bir tane daha. Yaşıtlarım durduken ananı siktiğim için özür dilerim. <laughs> Allah'ını sikeyim bu çok iyidir. Altyazı <laughs> M.K. <laughs> Koymuyorum lan buraya. Like ve yorum YouTube'da en önemli şey. Bas geç baba tamam. İyi seyirler. Baba görüyor musun? Baba bak bunu görüyor musun? Ne bakın lan gevşek. O bu çocukları her yer. benden. Ya bu Gökhan Öner niye sürekli bir hayvandan hayvanlara sövüyor ya? Sönme. Bunlar senin olta atmanı bekliyorlar. Ucundaki yemi görüp balık tutmanı bekliyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Yok hanımlar bence Amerika delisi ha direk Nasıl görüyorlar ya Yememeye çalış benden yani Böyle iple dolayayım da Lan lan hayır Salak Tam şey uyumaya görelim. gidecektim gülmekten uykum açıldı Ameke O nasıl koşmaydı Nasıl koşayım a*** Koşmama laf et ya, Kemalettin Ahmet abi Ne no oluyor lan Abi sallamışsın bizi <laughs> Bana da <laughs> Bana da kemer salladı diyor. <laughs> Murat Soner'in kısmetse olur eleştirisini izliyorduk. Aynı zamanda bunu bu içeriği yaptıkları için yayıncı değil zaten bu adamlar. Hepiniz benden iyi biliyorsunuz dedim. Oo! Oo! Ah. Bu Boomer böyle bir şey mi söyledi? Evet. Aa ne diyor? Ya bak, ben ya yayıncı dedim. değil miyim şimdi? Bak senin 22.000 izlenme için kısmetse olur izlemene gerek yok abi. Neye gerek var? Ha o zaman kime salladı burada? Sanırım Çağrı abiye. Tamam Düzcü teşekkür ederim. Bana. Baran <laughs> bana ne? Ben mi izliyorum aman koyayım? Barana. Yine günah kesisi oldu. Baran 22 bin izlenmiyor. Yine. <laughs> Twitch'te Eee kısmet sorulur izleyenlerde kim var mesela? Benim bildiklerim Baran, Çağrı, Çağrı, Ahmet abi Efe, var. Efe. Efe kaç ama Efe. Efe, Efe. bak Efe. nasıl biliyor musun? Efe kafası. mi? <laughs> <laughs> ya adam adam oyun oynuyordu. Hemen elden demeyin bir durum amına koyayım ya. Kim var da iPhone'u arada açıp izliyor. Ya yüksek izlenen 20 binlik çağrı abi var işte. Başka yok. O zaman tamam Kemal yine arkadaşlarına laf söylemeye başlamış. Yine dayanamamış. Onun aynısını da bana da yapıyor zaten. Çağrım eğer bir gün görürsen görürsen. Valla bu adam böyle yani. Bu adam arkadaşlarına laf atan bir insan. Söyleyeyim. Dramalar, hadi bakalım. Benim de 15 ya. bin izlenmek abi için ya. bana sallamana gerek yok amına. <laughs> Oo. Var abicim, var. Ortalık <laughs> kısmetse olur. Biz burada içerik yapıyoruz. ben burada iki saattir bilim konuşuyorum. Öyle mi? Yok bir problem yok. Bir sorun yok. Ben zaten ee... problem yoktur dedim can. Zaten abi ben makyaj da yapmaya başladım bu arada. <laughs> bunları yayın dışı ayrıntılı konuşalım olur mu? Yine olur. Bak ince bir fondöten abi. Çok... Burada abi olan bana niye bak şimdi olan buraya koyduysa olan bana geliyor burada bir anda bak. Yok yargılamayın. Haydi hoşça kal sana. Ben biliyorum müzik seni kudurdu o şimdi bak. Artist. Aa orası koymamış orayı. Gördü ya bu teknolojiyi. <laughs> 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 sağlar mısın sağlar? Sağlar mısın? Şaka şaka. Tamam, şaka abi. Kemal'imin saçları beyazlamış bu arada gördünüz mü ya? Alim. Boncuk boncuk terlemiş ya. Bak, Kanka hepimizin vakti gelecek. Alim bu sene son mu ya? Bırakıyor muyuz? Dur oğlum bu sana sene... ne oluyor ya? 22 yaşındasın. Harbi sana ne oldu ya? Allah. Bir şey ya. <laughs> Kim var başka kardeşler? <gülüyor> <gülüyor> bak sizin Ege'nin yayına gitmese seni çok fena bir şey yapardım. Bir şey yapıp bağırta... Çağırta bugün bahç... <laughs> Bir gün bir çocuk milli olmuş. <laughs> Demiş babasına baba milli oldum demiş. Babası demiş otur anlat konuşalım demiş. O Çocuk demiş oturamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> ben şahı... Hani sana... ne? Başladıysa saçlara beyazlamaya zekalı Ya Ragona ne diyorsun amına koyayım ya gitti. Hep canım <gülüyor> sıkma <gülüyor> ya. Allah Aynen, Allah. Sen ne diyorsun amına koyayım ya? <laughs> <laughs> Oyun yap. Ananı <laughs> Öyle sürücüsü yerlerde sürücüsü. kullanılır bu item. Öyle her yerde atılmaz. Bak bir <laughs> varım bir <laughs> yokum. Ah, Bıçakladım. Sinerji piş kurusu şako. Allah. Attım yere. Oğlum çok iyi vuruyor lan. şey, şey da, <laughs> <önüne de at>. <gülüyor> <gülüyor> bu iyi <zırın> değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Önleri açık olması saçım olmadığı anlamına gelmez. Bu saç. Geliyor abi. sonra abi vallahi geliyor. Benim de ortalar gidiyor şu an. Gördüğünüz üzere Eray, şöyle. Öyle. Eray'ın yaptığını bizim yaptığımızı düşünsene kanka birimizde. Birimizi keseriz lan amına koyayım. Varbı lan düşünsene kanka birbirimize silah sıksak sen gör oradaki kıyamet amına koyayım. Allah Allah. Önler açıldı birazcık. Yan Bir tarafa dönsen sana. Abi şimdi biraz açılmamış. Sonra abi ben de kel olduğum için oradan biliyorum da hani kendimizi kandırmak gibi oluyor. Şimdi bak ben burada buraya gösterdiğim zaman bakın. Ben kel değilim dediğim zaman Bu kel olmadığım anlamına gelmiyor. Alo. Eee saç ettirecek misin sen? Vallahi ektireceğim Yapma samimiyet kaçar Ne alaka orospucuyum şey, o ne demek ya allah allah Kaçar Samimiyet kaçarmış Sizin de amına koyup samimiyetiniz her şeyden kaçıyor Abi zayıfladın samimiyet kaçtı Abi gökten yedin samimiyetin kaçtı Abi bugün ağzına vermemişler samimiyetin kaçtı cimlet cimlet allah allah. Halimi, Yok kanka ondan Allah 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 Mikrofonu yıkayayım mı mi? şimdi bak zahmetim, Yok Oğlum şu an kel değilim ben. Değirdi ya. Saçım seyrek. Diğer tarafa dönünce e, coğrafi bir değişikliği bir oluyor. Sağdan nasıl bir soldan diğer taraftan laz olabilir bu kamar? <laughs> sorma ya. Şuradan kabul seviyesi. Uyamına koyayım? <laughs> <laughs> Abi yani. Onu ne avradınız? Kim o nasıl bir burun? Bir daha dön. Yok yeter. Hiç denedin mi peki? Neyi? Ali burnundan ses geliyor. Almış Ali. olabilir de nereden bu para? <laughs> ne? Bak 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 ortama bak ya bak. Ortama bak ya. Sponsorluğunda mı bu ev yoksa Ne oluyor? Para <laughs> <dır> <laughs> evdir ya. Mertens Hadi ne diyorsun oğlum? Burnundan Hadi ses geliyor diyor kanka bana. Nefes sesi demeye çalıştı. Burnundan ses. Hani burnu amına ya. Türkçesi yok amın. daha fazla gol atar yoksa Batshuayi mi? Batshuayi. Batshuayi mi, Torreira mı? Batshuayi. Batshuayi mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu? KK aday olmasın. KK aday. Okey. Yenisi geliyor. Yenisi geliyor Kemal'im. Son sorun 7500 TL değerinde soru. Evet. Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın mı? Recep Tayyip Erdoğan aday olmasın mı? Bu son yayınım olsun. <laughs> <laughs> şaka şaka olur mu canım? Boğaz'da yalısı varmış. Oha, çok direkt algı. CSGO'da globalmiş. Tam kötü özellik ama senin için yine iyi. Her zaman sarhoş geziyormuş. Seni her gördüğünde azgın bir şekilde senin babanın ağzına bağırıyor. <gülüyor> <gülüyor> Oyun ne lan? Seni böyle yapıyor. <laughs> Table simulator oynayalım ya, mı? Ya? Table biliyorum ben. Bu bulduğum insanın <laughs> erkek veya kadın fark etmez. <laughs> Mükemmel iletişim yetenekleri var. Favorim... Bizim ekip maymun ki. Bizim ekip skrititler bilmiyorlar mesela. Aa, bir zamanla bir Ferit abinin körüsle mörüsle oynuyorduk. 2016-2015'te. Bizimkiler bilmiyor. bizimkiler anca Bak şimdi gelirler birazdan odaya. Bak ne net söylüyorum. Ya? Kanka, Vallahi şey bilmiyorlar. Mı? Vallahi bilmiyorlar kanka. bak Don't odaya gelecek, birazdan bari odaya gelecekler. Ne oynayalım dediğim zaman. Dakika, Valorant e... 5 vs 5, LoL 5 vs 5. Daha başka oyun şeyleri yok. yok. Oynayalım gel bak. Var Nesin sen? Ee, order? Nasıl oyunu? Kafe güvercin taklı satsana. Ya siktir git ne şey diyorsunuz oğlum siz ya? ya. Dönmüyor bu. Bu dönmüyor kanka. Abi onlar. Ney kim? Ben uçak sürüyorum. Canım çekti amına koyayım o kadar uçak editi görünce. Bu hangi oyun? War Thunder Sponsorluk veriyor mu bunlar? İyi mi şunu? Ş şunu vurayım mı? Vur bakayım. İzle. Sponsorluk veriyor mu bu oyun chat? Tamam beri amına koyayım. Veriyor, veriyor. Veriyorsa izlemektur. <laughs> Verirse adını ver. Tamam. Müzikleriniz ben aynı. Yıldız Tilbe dinliyor kendisi. Bu da çok iyi. Bak. Harika bir dayı. İki tane kötü özellikleri var abi. Birisi sadece götünden yemek yiyor. <laughs> <laughs> Doyururuz. <laughs> Ama her gün bamya mı yiyecek sen... ortağım? Yemekte bamya, sekste bamya. Yeter a**ınakoyim değil mi Sen ne yapıyorsun Akın? Ben iyiyim, seni arıyordum ben. Beni mi arıyordun? Ha seni buslamam var. Ya aga benim yine niye sinirciye kaydı ya? Ya alo? Ya bizim kitle niye amına koyayım sağa sola gidip izlemeye başlıyor ya? Kaybediyoruz bak yavaş. Bak gidiyor ha bizim kitle. Alo. sen tutamıyorsun ki. Eray 2 gündür reddit yapmıyorsun ya. Çok mu? O yüzden olabilir yani mi? Olabilir. olabilir. 1.65. Sincodan uzun amına koyayım çocuk. Sinca senin yaş kaç? Sen cücelik misin seç? <laughs> <laughs> Ezgi kaç kişiye? Çocuk bana boy şakası yapıyor. Ezgi 3 5 kişi abonelik adı Çok teşekkür ederim. Cansınız. Ee, Ahmet aramıza katılmış. Çok teşekkürler. Devam. De. Evet. Fikirlerimizin ayrı düştüğü çok nokta oluyor. Ama zaten bir Ya bir de şeyde falan çok mesela Ferit'le anlaşamıyoruz. Ben mesela free spin satın al diyorum. O... Ha işte alınmaz spin satın. Çevireceksin ona <laughs> ben sana, öyle diyorum ama, ama. Bak sen inanmıyorsun. Çevir gir anladın mı? Çok iyi yapıyor. Evet, az önce Demedin beni çekmişsin. Sen... <laughs> <laughs> Video ee, Hobbit ne oynamak istersin? O ne demek ya? Ki... Genel şu an mesela oyun oynayalım desek ne oynamak istersin? Rust. Bak. Rust. yok dedik <laughs> ya bugün. Mesela Rust haricinde. Ama... Risk diye bir oyun var yeni çıkmış, ki... bu arada bayağı iyi. GTA, GTA olabilir. GTA özledim çünkü çok az oynayacağız artık. Sen bu değilsin. Başka. <laughs> ne? Valla mı değil? Hayır demek sen bu değilsin. <laughs> Sen bu Loll, odaya, hayır. sen bu odaya gelip senin yanında iki tane yardakçı olur. gelirsiniz odaya. Valo 5 vs 5. Ben orada bağırırım, çığırırım. Hayır derim. Lol 5 vs 5 demeniz lazımdı. Niye böyle oldu bugün? Tamam. Kanka, bir gitsene ben be. Odası, ben alışkın değilim buna. Tamam tamam. Bir git ben 2-3 dakika sonra bir daha <laughs> gel tamam mı? Hadi. Kızı gördün mü hareketi? Ezgi 5 şeyle abone gidelim. Çok oh. teşekkürler. Bu ne Eray ya? Ya. Alo. 2500 lira olmuş. Hadi beyler ne giriyoruz yapalım. hadi oğlum 10 kişiyiz hadi 5'e 5 olalım. Ya valla girmeyelim ya kanka <laughs> valla girmeyelim ya. tamam kanka rol girelim biz lol oynuyoruz o zaman. Tamam bir oldu he oldu. Tamam. tamam. ben istediğimi aldım tamam, videomu tamam izleyeceğim. tamam, izleyeceğim. Eyvallah. Tamam, şimdi Bire cidden ne giriyoruz oğlum. GTA GTA kardeşim GTA. Ne zaman bir Baba alalım. 3 dakikayı bitiyor. Olursunuz. Bu son başka video yok mu? Yok. Ne oluyor oğlum arkada? nasıl kim sırayı bozsanıza beyler. Bana niye getirdin ya? Lan! İyi misin lan? Lan ne yaptın geliyor? <laughs> Dur onu. Ben yayında olduğumu unuttum ama ne sikiyim. Daha önce de mekanik anladım. geçmişim var. Mekanik oh. geçmişi de var. Çok selamun aleyküm Allah'a selam. Aleyküm selam Mahmut hoş geldin. Hoş geldin. Alo. Alo kolay gelsin müsait miydiniz? Sabah akşam sikem taksi hoş geldiniz. Af buyur. Sabah akşam sikem taksi. Tamamdır konumuzu atarız sizin yanınıza gelebiliriz. Konumuzu atarız sizin <laughs> telefonu basıyorum. <laughs> Üstüleme atarız. Merhabalar. <laughs> Hayırlı olsun. Bir kaza aldı ben sana döneceğim. Bu salak galiba server'da geyire geyire uyarı mı yemiş? Ben öyle bir şey duydum. Hani bu <laughs> olay doğru mu bilmiyorum. Bunun var ya <laughs> kapatsana. <laughs> şey bizim o, ya, sonra... Bu bizim ortam zannetmiş aman benim. Gerip sıçıyordu ya yayında. Ben izledim de bildim ya. Oğlum bu adam gerçekten şu an RP ya Twitch'in. Vallahi bak arkadaşım olduğu için söylemiyorum bak harbiden. Senin ismi, şaka bak, bence. Bilmiyorsanız bu adamı hala gör şey yapmadıysanız, izlemediyseniz bu adamın bir RP yayınını bir izleyin ya sadece. Çok bambaşka bir seviye ya. yanında. Vallahi lan. Gözünü görmüyorsan. Kulak görmüyorsan kulaklık ne? O bunun çocuğu. Kulaklık ne? Amına siktimine. Araçtan indir, ananı çıkarım vallahi ha. Çekil. Arabadan çıkın. Yakın bir yerde misiniz? İlkinizi yakın yerlere gidiyorsanız ben, ben bak. Ben belediyeye Karşıyaka'ya geçeceğim ben. Karşıyaka'ya geçeceğim. Değişim saatı var hadi. Mahmut abi. Olmadı biz tekrardan çağıralım Mahmut abi, galeriyanın oradan geçer misin? Olay gelsin. Arkadaşlar. Ben evet. de Kardeş, sen nereye gideceksin? Ben. Benim psikolojim bozuldu. <laughs> ben psikolojim. Benim sıkıntılarım var, benim problemlerim var. Benim ne uğraşmayacaksın işte. İşkırım geçti. Nasıl bir oyunmuş bu ya?

yolunda gibi gözüküyor oradan. Da. Geride kalana da dayana. Bende de ses vardı işte. Bu şarkının ismi ne lan? Ya Sveg'i ben yapacaktım bunu ya. Ya Sveg'i yapmış ya. Ses al ses. Ule sesi. Bir şey tamam dakika. Yok yapmıştı be gerdi alınmaz. Eray <laughs> Jirox yeni şeyi <çeri> kostüme <laughs> çıktı. O çıkmadan önce sen çıksana. yeni şeyi kostüm. Ezgi çok teşekkürler 5 abonelik için bu arada. Görün görün bak abonelik hediye etmenler görün. O parayla 50 lirayla umarım zengin olursunuz bir gün. İnşallah. <gülüyor> Atmıyorsunuz <gülüyor> ya, tamam <laughs> inşallah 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 o 50 lirayla zengin olursunuz da tamam mı? Ondan sonra atmadım dersin ileride bir inşallah. Amin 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 kardeşim amin. Umarım 10 milyon 20 milyon para kazanırsınız da dayanışmanın ne olduğunu öğrenirsiniz umarım. <gülüyor> <gülüyor> Sanal dilen yedik başladı yine. Mert <laughs> ile çok teşekkürler. 5 abonelik. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.